Olçok abinin hayatını özel
Erzurum lezzetleri İstanbul Bağcılar'a taşındı. Cuma günü Maltepe'de başlayacak tanıtım günleri öncesinde vatandaşlara Erzurum lezzetleri tattırıldı değerli izleyenler. Şimdi o görüntüler gelecek, o eğlenceli dakikalar gelecek ekranlarınıza.
Erzurum kadayıf dolması bizim meşhur kadayıf dolmamız. Bol cevizli. Şöyle. Afiyet olsun.
Cağ kebabı, ispir fasulyesi, kadayıf dolması. İstanbul'da Erzurum rüzgarı esti.
Çok güzel. Harika.
Çok güzel. Burada ispir kuru fasulyemiz e, dağıtılıyor. Cağ kebabımız var, kadayıf dolmamız var. Ya mükemmel bir güzellik.
Cuma günü Maltepe'de Erzurum Tanıtım Günleri başlayacak. Öncesinde Bağcılar'da Erzurum lezzetleri tanıtıldı.
Erzurum deyince tabii ki akıllara muhteşem lezzetiyle cağ kebabı geliyor. Cağ kebapları ızgaraya konuldu ve İstanbulluların damaklarını çatlatmak için dağıtılacak.
Bunların hepsi Erzurum'dan gelen mamuller. Kadayıf dolması, cağ kebabı falan. Bizim küflü peynirimiz var, balımız var, yağımız var. Bütün kültürümüzü burada tanıtıyoruz.
İspir fasulyesi ve kadayıf dolması da damakları çatlattı.
Gayet iyi. Harika.
Erzurum'un sadece yemekleri değil oyunları da İstanbulluların ayağına geldi. Erzurum Hançer Barı Bağcılar meydanda oynandı.
Etkinlikte Erzurum Maltepe Tanıtım Günleri'nin duyurusu da yapıldı.
Maltepe Meydanı'nda iki Aralık'la beş Aralık arasında Erzurum'un yemekleriyle, kültürleriyle, el sanatlarıyla e, tüm İstanbulluların e, ziyaretini açtık.